33. yaşını kutlayan Merve Boluğur, tekne keyfi yaptı, Boğaz'ın eşsiz güzelliğini seyretti, bol bol selfie çekti. Önce hayranı, sonra sevgilisi olan Burak Dayı'dan ayrılan güzel oyuncu, kısa süren yaz aşkını adeta tarihe gömdü. Geçtiğimiz günlerde üstünde pembe elbisesi, elinde çilekli dondurmasıyla Magazin Burada objektifine takılan Boluğur, bu sefer de çiçekli mini elbisesiyle görüntülendi. Yeni yaşını mutlulukla kucaklayan genç oyuncu, geçen seferki tuhaf ruh halinden kurtulmuşa benziyor. Sosyal medya çapkını Burak Dayı'nın kendisinden ayrılınca Burcu Özberk'i yakın markaja almasını da pek umursamadığı belli güzel oyuncunun. Merve Boluğur'un tekne sefasına bir de kız arkadaşı eşlik ediyor ilerleyen dakikalarda. Biz de Magazin Burada ekibi olarak yeni yaşının Merve Boluğur'a mutluluk getirmesini diliyoruz.